Aleykümselam, hoş geldin, sabah geldin bakalım. Riza, şimdi e, bir buçuk yıldan beri süren davamız. E, bu konuda sen sevinmişsindir inşallah. Bütün haklarımızı aldık. Tamam.
Erpiş'te çalışıyorum. Burada servisi bekledim. on ikiye kadar saat geçti. Ee, arkadaş aradı. Dedi böyle böyle Kazgıran'a gelecekmişsiniz. Ee, ablam dedi e, yani beraber dedik. Biz dedik biz, e, biz buraya gidemeriz. Gecenin yarısı olmuş. Biz gitmiyoruz. Ee, arkadaş tamam dedi. Biz kafamız kızdı, doğru direkt eve gittik. Ondan sonra şeyden e, Erpiş'ten haber geldi. Niye gelmediler diye. Biz de e, buraya çıktık. Bekledik bekledik ama servis gelmedi. Ondan dolayı biz de gesker evimize döndük. Durakta bekliyorduk. Bizi işten çıkarttılar ama haksız yere çıkarttılar. E, bilinçsiz olarak normalde servisin buraya gelmesi gerekiyordu. Servis gelmediği için bu mahkeme bize hakkı buldu. Mahkeme yerini buldu. Ablamla beraber gidip geliyorduk. Bolu'daydı fabrikamız.
İki yıl evvelsi Erpiliç e, fabrikasında kardeşlerim çalışmaya gidiyordu, gidiyordu buradan. Bir akşam servisin gelmediğini söylediler. Yani bizi buradan almayacak. Yeniçay Mahallesi'ne gelin e, sözü oldu. Dediler böyle, dedim ya buradan bu saate siz nasıl gidip geleceksiniz? Yani saat on iki, bir de servis aynı saatlerde gelmiyor. Geç veya erken geliyor. E, dedim bunun kışı var yazı var. Bugün dedim hadi bu akşam gittiniz. Yarın akşam nasıl yapacaksın? Gittin orada bekleyeceksin. E, dört kilometre her zaman e, araçla gelip gidemezsin. Yani bu iş bu sistemde olmaz. E, bir konuşalım, anlaşalım bu düzeyi dedik. Onlar konuşmaya yanaşmadılar. Dediler gelirseniz buraya gelin, Kazgıran'a gelmezseniz biz sizi buradan almarız. Fabrikada böyle söylüyor dediler. E, tamam dedik. İki gün gidemedik. İşte iki gün sonra fabrikaya gittim buradan. Konumu anlattım. Dedim tazminatı çıkışlarını verelim. Madem ki bizimkiler kalsın, e, gelmeyin. E, yani siz buraya servis vermiyorsunuz fabrika olarak. Biz de gelemeriz. Yani buraya işe dedik. E, tamam dedi. Biraz e, ters konuşarak ben sizin dedi, çıkışınızı vereceğim. Ondan sonra işte biz avukatımıza gittik. Avukatımızla beraber mahkemeye başvurduk. Şu anda da haklarımızı aldık. Servis işçilere hiç sormadan E, direkt diyor ki yani buraya geleceksiniz. Ben artık buraya gelmiyorum. Siz e, Çayköy'üne geleceksiniz. Yani Kazgıran geçiyor diyoruz. Oraya geleceksiniz. Ben sizi oradan alacağım diyor. E, biz de ona razı gelmedik. Yani ben buradan her gün dört kilometre gideceğim. Her gün dört kilometre geleceğim. E, servis de buraya geldi, parası alacak. Yani böyle bir dünya yok. sekiz yıl boyunca bu duraktan çalıştım e, onların servisleri. Ama sekiz yıl, so- yıl sonra terk ettiler. Yok işte yol bozuktu, yok işte insan azdı filan carttırı curtturı. Ama e, öyle olmaması gerekiyordu. sekiz yıl verilen e, emek bir anda çöp oldu yani. Biz ortaya da kaldık. Yani işte, çöpe atılır bir kullanılmayan bir eşya gibi oldu yani işçiler burada. İşin gerçeği yani bir işçi o şekilde bırakılmaz. sekiz yıl boyunca emek vereceğim ben sana. sekiz yıl sonra kalk git. Ne tazminat var, ne çıkış var, ne bir şey var, ne insan hakkı var. Yani öyle bir dünyada yok yani. He, hak da yerini buldu yani. Biz hakkımızı aldık. Firma Erpiliç firması, tanıdık bir firma. Yani e, yerli ve milli diyeceğimiz firmalardan bir tanesi. sekiz yıl boyunca bu arkamızda bulunan e, duraktan binip e, Göynük Dedeler Erpiliç fabrikasında çalışmaya gidiyordu kardeşlerim.
İşçiler bize geldiklerinde servis güzergahlarının kendi köylerinden başka bir köye alındığını ifade ettiler. Biz olayın detayına girdiğimizde davalı işverenin yaklaşık sekiz yıldır sürdürmüş olduğu servis hizmetini bir köyden, kendi köylerinden almak suretiyle başka bir köye taşıdığını, tabiri caizse duraklarını değiştirdiğini öğrendik. Bu durak değiştirme olayının, yani servis güzergahının değiştirilmesi uygulamasının iş sözleşmesinin şartlarına aykırılık teşkil ettiğini e, anladık. Bu kapsamda yargılama için e, gerekli çalışmaları başlattığımızda iş yeri uygulaması haline gelmiş olan servis uygulamasının işçinin yazılı onayı ve rızası olmaksızın değiştirilmesinin iş sözleşmesinin şartlarına aykırı olduğunu ve böylece işçiye de iş sözleşmesinin haklı sebeple feshi ve kıdem hakkı kazanma imkanı vermektedir. Bu kapsamda başlattığımız olan yargılama aşamasında yerel mahkemeden davamızı hem kıdem hem ihbar şeklinde kazandık. İki ayrı davamız vardı, abi kardeş şeklinde. Her ikisi yönünden de davamızı kazandık ve iş istinaf mahkemesine gittiğinde birinci kardeş için, abla için onuncu Hukuk Dairesi'ne, kardeş, erkek kardeş için ise dokuzuncu Hukuk Dairesi'ne düşen dosya ve yargılamalar sürdürüldü istinaf mahkemesinde de. Her iki dosya için farklı farklı kararlar ortaya çıktı. Biz bu kararlardaki arasındaki içtihat farklılığının giderilmesi adına B A M Bölge Adliye Mahkemesi'nin Başkanlar Kurulu'na başvurduk. Başkanlar Kurulu işçilerin hem kıdeme hem de ihbara hak kazanabilecekleri yönünde karara hükmetti. Ardından bu uyuşmazlığın giderilmesi doğrultusunda Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi'ne gönderilen dosyada Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi iş sözleşmesinin e, işçi tarafından eylemli şekilde feshedildiğini e, kanaat getirdi.